Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berkan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar online maç da yapacağız arkadaşlar. Derece yükselteceğiz. 1 milyon GP'm var. Efsane Boxer'a gelirse. Milan ikonları gelirse Michael'a param var. 900. Şu an yarın 900 oluyor. Yani 30 daha geliyor. 900 diyelim ona. Milan ikonları bu hafta gelmiyor ama diğer haftalar gelebilir. Buraya da Fernando Torres ve Rijkaard ve Rummenigge bekliyorum yani. Üçünden biri gelince direkt alacağım, ilk hangisi gelirse. Üçü bir gelirse Torres alırım. Şimdi bu kadroyla çıkacağız. Online maçta bu kadroyla çıkacağız ama ben ana kadrom bu değil aslında. Ana kadrom şu abi. Diğer kadroyu daha çok sevdim. Şeyini yani böyle. O kadroyla biraz daha sanki böyle online'da daha iyi oluyor. Bunu offline'da kullanıyorum. Şöyle bu kadroya şey koyuyordum ben. De Jong var, bunu koyuyorum. Pirlo yerine falan şuraya Aubameyang yerine. Pirlo yerine normalde De Jong koyuyorum bazen. Kondisyonu iyi diye Aubameyang koydum şimdi ama normalde Lewandowski koyuyorum. Yani takım gücü 5000'e geçiyor burada. Aubameyang'ın kondisyonu A olduğu için Aubameyang'ı koydum. Neyse tamam, diğer kadroya geçelim. Takım 6 mıydı? Yok. Özel kadroya yapmıştım, evet. Buraya yapmıştım. Bu kadroyla biraz iyi işler çıkarıyorum bence. Bakalım ne olacak. Normal. Ben maçları bitirdim. Etkinlikten de GP'lerin hepsini aldım. Online bir tek bu kaldı. 1204 dereceyiz. Yani düştüm düştüm kalktım <laughs> dereceler olarak. Sürekli düşüyorum ama hile yüzünden, o da momentum falan. Maç de geliyor öyle. Burada pek momentum olmuyor yani. Hile biraz az, hile biraz fazla burada ama hile gelmezse çok güzel maçlar çıkıyor. Tamam, 1044 derece. Fazla derecesi yok ama olsun. Oha lan, Messi'den Nakata da yüksek gelmiş. Ben ne yapacağım? Messi mi Nakata mı? Sırayla oynatırız. İlk Messi'yi koyalım bir. İkinci yarıda Nakata'yı koyarız. Hızlı forvet kim var? Ronaldo yapabiliriz. Ronaldo Van Basten mi yapsak? Ama Van Basten de çok hızlı değil. Ronaldo da hızlı değil fazla. Abi Ronaldo Mbappe yapacağım. Şöyle bir yapalım. Rakibe bir bakalım. Ve rakipte böyle bir takım. Forvet'te niye Dybala var? O kadar legend kadro kurmuş adam. Legend artı ikon. Forvet'e gitmiş Dybala koymuş. Oraya bir Ronaldo Van Basten falan yakışırdı. Daha çok Van Basten, Torres falan daha çok yakışırdı oraya. Adam Dybala'yı tercih etmiş. Belki Dybala iyi oynuyordur, bilemeyiz ama şimdi göreceğiz zaten. Neler olacak. Adam kimi iyi kullanıyor, kimi kullanamıyor falan bakacağız. O OSD'de Beckham vardı galiba. Güzel bir takım var yani.
Abi oyun biraz donuyor sanki internetten dolayı. Bir kasma var. Bak. Abi yiyordum golü de. Yani niye böyle kasıyor? İnternetten dolayı galiba. Ya da ben kayıt alıyorum diyelim programda. Beckham ne yapıyorsun Beckham? Beckham! Allah! Ne oluyor lan? Lan kaleci. Oh iyi. Bir an dedim aha yedik golü. Beckham az daha kendi kalesine atıyordu. Mbappe'den Ronaldo. Ah be Puyol. Puyol orada kesmese. Ben de Beckenbauer var ama ben Puyol'un defans yapmasını daha çok seviyorum. O yüzden Puyol'u koydum. Yedeği. Hadi. Hadi Mbappe be. Campbell nasıl daha hızlı Mbappe'den abi? Rummenigge aldık. Xabi Alonso da çok değişik. Rummenigge ya. Rummenigge ikon mu lan? Yok, Legend galiba. Matthäus. Ben hani Legend Rummenigge var ya hani şeyden gelen. Beleş Legend alacağız Bayern Münih Legend'larından. Oradan Rummenigge istiyorum. Diğer hepsi var. Bir de belki Oliver Kahn. Bir tek Oliver Kahn yok. Oliver Kahn'la Rummenigge, diğerleri var zaten. Matthäus, kim vardı? Beckenbauer. Ondan 3-4 tane vardı, sildim. 2 tane var şimdi. Matthäus bir de şey, Matthäus'un zaten ikonu var. Neydi onun adı? Elber ha. Elber'i zaten istemiyoruz, o da var. Gelse de zaten istemem yine de. Olmasa da istemem. O kadar kötü yani. Tamam, biz konuşmaya daldık. Golü yiyorduk. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, Messi'den Mbappe'nin önüne. Ah be Mbappe. At işte be. Öyle bir fırsat yakalamış, atmıyor Mbappe. Maldini çok güzel. Ama Puyol be. Hector Bellerin. Mbappe'nin önüne. Ah, Arnold. Çok güzel girdi araya. Neuer'den şöyle bir uzun top yapalım, yoksa kaybedebiliriz topu. Ah be, orada bir konsantre oldum, konuşamadım ama. Hadi. Yaparız. Ah be. Adam full uzun top oynuyor bu arada. Alıyor biriyle. Aldığı ilk kişiyle Mbappe'ye uzun top yapıyor.
Full uzun top. Ama uzun top da yapsa ne yaparsa yapsın atamayacak. Matthäus, Messi. Ya Campbell'a çarptı değil mi o? Messi normalde öyle vurmuyor yani. <laughs> Yok, çarpmamış, Allah Allah. Değişik değişik şeyler oluyor oyunda. Pirlo. Tamam, Maldini de kaldı. Ronaldo. Ah be Vieira. Ronaldo'nun önünden kaptı topu. Gnabry. Hayır Gnabry. Aldık. Çok güzel kesti Puyol. İşte bu yüzden Puyol. Ah be. Beckham'dan Ronaldo'ya bir pas işte. Pas atmaya çalıştım da olmadı. Messi. Abi arkası dönük olacağı hiç aklıma gelmedi ama pas attı. Şimdi Ronaldo yine arkası dönük. Abi önü dönükken pas atıyorum, arkası dönük oluyor. Allah Allah. Abi bu maç çok stresli geçiyor. Hop. Tamam. Beckham. Ronaldo'nun önüne ama zaten offside'deydi. Şöyle bir değişiklik yapalım ya. Saniye, şunların bir yerini değiştirelim. Kimmich nasıl gelmiş? Kimmich iyi gelmemiş. Şöyle yapalım. Beckham'ı da göbek oynatalım. Göbekte daha iyi oynar. Bakalım forvet olarak Ronaldo'yu çıkarabiliriz. Van Basten'i alırız. Mbappe kalsın. Şöyle adam daha hazır vermemiş. Adam daha hazır verince başlayacağız. Evet, hazır verdi. Hadi bakalım. Yine meşhur taktiği Mbappe uzun top. Bakın başladı yine. Bunu bir de kick-off boost'la yapınca sıkıntı olabiliyor. Bu yüzden biraz... Aa, ikon Messi'si var bu arada. İkon Messi'si olduğunu nereden anladım? Messi'nin ayakkabısı mavi. Hatta durun, ilk çıkan topta göstereceğim. Top çıkınca durdurup göstereceğim size. Evet. Şimdi göstereyim bakalım. Bakın Messi ikon bu arada. Ben Ronaldo'nun da ikonun ayakkabısını anlıyorum. Geçen seneki ayakkabıları giydirmişler. Geçen senenin ikonları çünkü. Evet, sağ açıkta görüyorsunuz. İkon Messi. Rummenigge konuşamıyorum. Rummenigge'si de Legend'mış bu arada. Ama olsun, onun Legend'ı bile tehlikeli. Dikkatli olmalıyız. Forvetinden galiba Dybala'yı çıkardı değil mi? Doğru, çıkardı. Mbappe'yi aldı. Mbappe. Haydi be, Van Basten'e geçmedi. Hadi. Aha Pirlo. Mbappe. Hadi be Pirlo be. Bir şeyler yapardın sen orada. Xabi Alonso tamam. Nakata, ben de bir uzun top yapayım. Adam Mbappe.
Mbappe uzun top yapamıyor. Van Basten'le yapıyoruz abi. Vur. Yes. 1-0. Adam Mbappe ile uzun top yapamıyor. Ben Van Basten'le yapıyorum. Ya. <laughs> Oğlum uzun top yapmayı bileceksin yapmayı. Bak böyle durdururlar uzun topunuzu. Ah be. Abi ben de Mbappe'yle yapamadım. Van Basten'le yaptım yani, değişik. Van Basten yapabiliyor galiba. Mbappe'den daha iyi yapmaya başlamış düşünsenize. Hop hadi be. Van Basten girdi ama. Ah be, ilk golü attı ama ikinciyi atamadı. Ama yakın geçti, az kalmıştı. İkinci gelebilirdi ama. Beckham'da kullanayım abi. Şöyle Beckham. Beckham. Matthäus. Abi be. Az kalmıştı. Çok ucuz atlattı her rakip. Hep Peter Cech'in oyunları bunlar. Peter Cech hepsini kurtarıyor ya. Abi ne oldu internet? Rakibin internete gitti galiba. Ya da gitmedi. Hile mi lan? Ya hile olmasın, video boş boşuna gider ha. Hile olursa video boş boşuna gidecek ya. Abi ne olur hile olma ya. Abi hile mi? Lütfen hile olmasın. Maçı bırakmış olsun, hile olmasın abi. Lütfen yenileceğini anlayıp maçı bırakmış olsun. Hile olmasın ya. Abi. Bir iki kere de gelmiyor ki, hep geliyor böyle hileler. İnşallah bu hile değildir yani. Adam gibi maçı bırakmıştır. Yani hilese de Allah belasını versin ya hilesi. Eğer hile değilse adam gibi bıraktıysa helal olsun. Evet şu an bitiyor ama bitiyor hala. Buraları hızlandırırım zaten. Aa, adam maçı bıraktı. Çok güzel. Tamam, adam maçı bıraktırdık arkadaşlar. Hile değilmiş. Tamam, adam gibi maçı bıraktı adam. Güzel. Tamam, hile değilmiş. Şuradan bakalım video kaç dakika olmuş lan. Hiç de bilmiyorum ki kaç dakika. Gördüğünüz gibi çoğu maçı yenmişim zaten. Berabere kaldığım var. Yoksa çoğu maçı yeniyorum burada. Bazen yeniliyorum. Aslında burada derece kasabilirim. Çok nadiren yeniliyorum çünkü. 3 maç kazanıyorum, bir maç kaybediyorum falan böyle. Arada bir berabere falan kalıyorum. Ben bir maç daha yapayım arkadaşlar sizin için hadi. Bir maç daha yapıyorum.
Ya da gerek yok ya. Video uzun olmasın. Video dışında ben derece kasarım. 1300 derece falan getiririm kendime. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.